Furkan abini kıstım.
Eşhedü enne.
Kalbimdeki zamanlar yana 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 yana. Ses amına koy.
Ne anlatıyorum be abim?
Heh. O hile bu arada bu.
Bence de.
Bu ne
Ya lan dur.
Şeyde yok tabi, Yakup'ta yok tabi.
Bizde Jakobs bir tık pasif oynuyor ya.
Pasif falan değilim kardeşim, boş yapma.
Jakobs. <laughs> Ya kanka.
Aa yapma. Yapma Furki.
Vurma.
Ay! Ananı sikeyim! Çıldıracağım. Ölmüştü amına koyayım. Akşam Steam'den Ragnarok'u kurayım. Akşam. <laughs>
Ne oldu?
Bağırdım sen yükseltiyorsun diye.
Ha. <laughs> Ben de diyorum.
<laughs> Akşam Steam'den.
<laughs>
Ananın amı. Bir bitir amına koyayım. Bitirmiyor ki adam.
Ameliyatlı yerime geldi aha.
Vallahi amına koyayım. Mana ne amına koyayım? Manası mı var bir de bunun?
<laughs>
Ananı sikeyim senin ya. Manası varmış orospu çocuğun.
Nasıl yok?
Neyse dedim ki şuraya gireyim. Bak. Adam burada anladı. Aldım. Adamın OLED'i varmış. Diyorum ki yukarıda bunun arkadaşı vardır. Bir takım daha var galiba burada dedim. Tamam bak şimdi.
O abi hayır bir de yan yana görmedin mi sen bunları?
Ha, yok görmedim, görünmüyor orada.
Nasıl görmedin?
Bak adam ben bomba attım, bomba patladı tamam mı?
Hatta
Patlayınca ben dedim ki bombası
<laughs> Evet abi. <laughs> Furkan abinin şey PUBG'deki şeyi.
Kardeşim bak sen bana sürekli hakaret edip duruyorsun, sikeceğim.
Yo gayet. Ya kardeşim.
Benimki Star Wars şapkası oğlum.
<clears throat> Dur.
Bu adam çöp kovası takıyor kardeşim, bana ne?
Tam sen de takıyorsun işte.
Ben kabul etmiyorum.
<laughs>
<laughs> Şu konuş sikerim. Ya orospu çocuğu ya.
Seni görüyorlar mı amına koyayım?
Ah! Lan!
Ne yaptın tam olarak? Cenk. Bak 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 bak. Bak elimi bak şimdi bak. Elime bakıyor musun Enes? Bak şimdi.
Bir dakika dörde geçeyim de.
Merhaba güzelim.
<laughs>
Merhaba güzelim.
Yavrum hepsi senin diye.
Arkadaşlar kendimi sakatladım amına koyayım.
Ne yaptın?
Keşmiş.
Amına koyayım daha yeni mutfağa gittim. Mutfaktan dönerken ayağımı kaldırmadan dönmeye çalıştım yanlışlıkla.
<laughs> Ayağını kaldırmadan nasıl?
Aa, aa. Ananla gibisin.
<laughs>
Dayınla birsin. Aa, tövbe estağfurullah. <laughs>
Dur dur dur.
Ne iğrenç müzik amına koyayım ya. Senelerce ben bunu nasıl çekmişim ya kardeşim.
Aa, çok iyi bu arada.
Doğmamış her çocuk, doğacak her yılın.
Neyse biz Holocaust'tan devam ya.
Hazin seyirdi, hediye olacak her yana.
Sen beni bilemedin amacıma gelemedin yamacıma varamadın her yere karaladın barışta yaraladın acımadın aldın.
Manevi hazinedir.
Rüyaları daldım bağlarısı gök arası İstanbul kalmar kullanacak baba peşinde arası. Değil mi abi?
Mamamını mikrofonu getirsen bak.
Amin.
Dalga geçiyorum sürekli. Ben geçen amına koyayım bir PDF dosya indirdim yanlışlıkla. O dosyayı silmeyi unutmuşum ben. O PDF dosya yaptı bunu amına koyayım.
Doğrudur.
Vay orospu çocukları vay. Vay amını ızdırabına şaplak attıklarım vay. Vay götüne koduklarım vay. Regedit'imi karşılık şey yapıyorum, kurcalıyorum ben. Regedit kayıt defterimi ben arada bakıyorum tamam virüs bulaşmış mı diye. Baktım. Tamam mı?
Aa!
Baktım. Böyle ne derler onu?
Kanka işte
<laughs> Ne oluyor lan?
ya yemin ediyorum benim karşımdaki adam şunu yapsa tamam mı? Vurmaz o kule ya. Bana tarıyor.
Yayın açın da isim bari.
Hayır, en başta takılın.
Ben de mi? <laughs>
Kendini bilmez Montofon ve Montofon Rap Altay'ın Amına koyayım, çok söyleyemiyorum.
Söyle Enes. <laughs>
Dilim tutuldu.
Yeni nota yazdı amına koyayım.
Devam.
Geliyor, hazır mısınız?
Hadi.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bomb gibi geldi sana belki aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon.
Aynen.
<laughs> Sen de, sen de, sen de.
O da sıçtı.
Sen de.
Kardeşim. Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilirim aynı fon. Kendini bilemez mondofon ve monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey benim mikrofon. Şimdi bana bakınız haydi. Muhammed Ali gibi kilere...
<laughs>
Muhammed <laughs> Söylediğim şarkıyı söyleyemedim ya amına koyayım. Muhammed <laughs> Muhammed kesebilir abi.
Tamam tamam, yeter. <laughs> Yakup.
Zaten ben 2 saniye sürüyor benim geçen.
3 mermi attı değil mi? Aynen. Ne yaptın? Geride bıraktığım rüzgara mı sıktın? O mu? Bu arada beni 3 mermiye nasıl? Ya ananı sikeyim oyun ya. Neyi tartışıyoruz?
Diyor ki
Heh.
Enes'in diyor amanısına koydu. <laughs> Amanısına ne diyor unuttum amına koyayım. Amasına koydu. <laughs>
Ayıp yani, hiç
Amasına koydu sokuru.
hiç yaklaş.
<laughs>
Aşkım ne? İçine de en azından bir tane item koyabilelim ya.
Oğlum ben sana erken gel demedim lan.
Eve zaten ben 5'e 10 geçe girdim.
Sikik.
Uaz'a hani koyuyoruz bir sürü item de.
Ben eve 5'te giriyorum daha ne kadar erken gelebilirim.
Orasının da bir işlevi olsun arkadaş.
Doğru diyor. Tamam.
<laughs>
O zaman LoL'e girdim. <laughs>
Oyalayın yarı.
Ha, at bana. Onları alırım ben.
Varus nerede lan? LOL birkaç. Peki nasıl ölmedi? Varus'u bile kesemiyorum öyle. Oy. <laughs> Bak. Ay.
Abi ya benim çar. Ben öldüm ya. O ne? Ay.
Beni puşluyor.
Tamam.
Helalsin Yakup. TP'si var Yakup. O helal lan.
Dünya Katarina birincisi diye boşuna demiyoruz kardeşim, haberiniz olsun.
Good job.
Karşı takım kadar kilim vardı. Artık yok. Ay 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 ay. Ay. Bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk Türk bu çocuk Johnny. Johnny bu çocuk Johnny. Al. Ah lan.